bu güvendiğim için. O zaman ilk çizim, Joker 10 dakika Liza önce diz yayınladı. O zaman... Gitti mi? Bakayım. Joker dis, Joker dis. Cry. Bak. Ben küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? He? Anlıyor musun? Küfür etmeyi bıraktım. Ama küfür... İşim çok, geliyorum, çok zor. dinliyorum bir çok zor küfür etmeyi. Anlıyor musun beni? <laughs> <Anlıyor musun? gülüyor> Savaşı başlatan ben değilim. Burası gelip olu ve sen ansa. Kanabacı yapana ne yaparlar? Söyleyin baban olurlar. Non-stop. Karada sanda sabahlara kadar ulaşamazsın. Kasma nasıl bir eziklik acaba? Yorumları silip gece boyu bot basmak. Rot tasman benim elimde bu işin tadını çıkarmaya başladım. Karşıma çıkan her amcık ağızla altına sıçar. Sen 35 yaşında bir belet gibi gelip lise anaba çıkar. kağıt. Tamı kaşınan bir kaşara oynayalım açık şimdi büyük. 打光了属于刀邦的枪。 Nasıl bir geçirdin anlat bize de Joker alameyi Al boş ver kraldı artık ikimize de Sana terbiye ne demek öğreteyim seve seve Ya da sike sike mi bana minnettar olarak tövbe edersin Battle rap'e de dise de Konserler iptal olduktan sonra iki turne yaptım bir senede Senin defle tüyetin 2018 yani şöyle bir mesele Depresyon yeni bir neden ama mikrofon şovu yaptın Sene 2015 senden 3 yıl önce baya eskisin Desene burada da çıktın haksız Her attığın laf tutarsız Şizofren ruh hastası megaloman yazık Allah kurtarsın Ben grubu kızlarla yaparım seni bilemem ama hip hop katılamazsın Kusura bakarsan bak bulutcum sen git manitan kalsın Buna nokta koymaya geldim flow yapma ne olur rocktan ol Taklit et kopyam ol işleri bırak lan komprador Sen kripto borsa kovala broker yanmış jonsa kontak Oğlum kafadan korkma o kadar kolpa bende 3 yıl sonra doğup abinim diyor bir de delirirsin Sinir de neredin ben acayip sakinim başından beri ama sen baya bir gerilimsin Terörist mi hoş lan, sen 12 Mehmetçiğimizin şeyi haberi geldiği gün paylaştın Disi nasıl bir manipülatifsin O yüzden yarattığın algıları bana çevirem ya kaderin sik gibi ortada bırakılmak böyle Ormanlar sana girsin Yanlan hadi geber köpek siksinler bir gram su verirsem yarra yersin işte böyle küfredersen Düet isteyen dinleyicilere Bu gece sabah dek bizlesin gitmeyeceğine ve Bu kroşe direk bildiğin çenene Sikerin belanı evine çevire seni istedik bir oras Bu yapana kadar disleyeceğim isteyeceğim evet Bali ve Kyoto kesme boşuna Azrail eski şekilde bebe Sikir sen beni kelimelerimi kemirgenlere verip derim bunu kemir kemik gibi demirden kelem Tıpkı bir çelik mengene Tepük emin bileğimi Para para diye ütüle beynimi Ya demişti delikanlı bir dakika Yeri gelmişken anlatayım sana Para benim de hedefim yalan değil ama Rap benim organım garantim ulan Sana göre gereksiz hapandis kadar Salaklar neden yapar dis bana Falan fistansın Arabistan'a Ya da Hindistan'a git taparlar Öküz sanarlar seni sabah bittiler Karaktersiz amcık Beni kimle karıştırdın ha Çıktığın deliğe geri sokarım kancak seni senin çalıştırdı biraz birazcık Doktorun sana C vitamini takviyesi mi Yazdı da tedavinin ilacın beni kapat Hip bulaştırma artık Benim için bir intikam yok

sen ama dikkat Herkes için gene dersen seni sikip atarlar Bir altında ve yaktığın sigara yarıya gelmeden yüzüne söndürürler Bir paket sigarayı öldürürler seni ve erkekliğinden ödün ver Dirirler seni manita ederler elden ele bulunamaz gömüldüğün yer Konuşamazsın artık lan çünkü paran parça sayısız parçaya bölündüğünden hmm. 18 yaş altı 18 yaş üstü kim varsa ben bu işin kingi piri Biri laf atmadıkça sataşmadıkça niye bu işlere gireyim ki kendimi Diri tutan şey olmuşan şanlıyım mi edip diri diri çiğne. 12 yıl önce de istemesine rağmen prim değil mi bilin Anladın mı cross bu çocuğu Yaptığın şey travesti çovu Salak saçma küfretmene rağmen cevap verdim prestij olur sen Cevap yazma ki bir sonuca varmak istiyorsan direkt şu konuma gel Benim kardeşlerin kolları boydan boya jiletli çoğu <laughs> Lanet olasıca iblis ya Hoş geldin cehenneme jok silahı sana piyango Ve şu an masaka gibiyim Diablo La vete al infierno, sikik vete al infierno Odun pazarı Eskişehir, güneş batınca Santiago Hoş geldin cehenneme, çok silla hutame sana piango. Ve şu an masaka gibiyim ben Azrail, ben Diablo La vete al infierno, sikik vete al infierno Odun pazarı Eskişehir, güneş batınca Santiago Abi rapin iblisleri kapışıyor bu arada ya Harbi söylüyorum rapin iblisleri bak isimlere baksan, Rota Joker Pankurt Manas birbirlerine giriyorlar şu an Harbi söylüyorum Fena sardı ya. Şu oralar şöyle şeyler izlemek benim çok hoşuma gidiyor. Onların o, o, rekabetteki hırsı yüzünden böyle mekanikleri daha da ileriye gidiyor ya. Abi iyiydi. Harbi söylüyorum hepsi çok iyi yapıyor şu an ya. Tamam hazırsanız zamanınızı başlatıyorum. Hazır mısınız? Çok, çok hazırsın değil mi? O sen ne anlarsın rapten? Yani tabii ki de çok rapten böyle aman aman bir şey anlamam. Yani o kadar da böyle kültürüne daha de hakim değilim. Ama sen nasıl bir dinleyiciysen benim hakkımda yorumlar yapabiliyorsan ben de adamları